Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün ne videosu çekiyorum? Hemen söylüyorum. Kışkırtma! Arkadaşlar uzun zamandır çok bekliyordum bu kışkırtma videosunu. Rabia'ya kışkırtma yapacağım. Rabia şu anda içeride, daha doğrusu şaka yapacağım. İçeride şu anda telefon bakıyor. Kışkırtmam ise şu. Arkadaşlar şimdi Rabia çok oyun yüklüyor telefonlara. Yani oynuyor mesela. Onu silmiyor. Bir de arkadaşlar ben P U B G oynadığım için E, kuzenimle bu videodan önce e, atmıştık. Kuzenimle V S attım diye. Oynarken falan çokça donuyor. Zaten telefonun verdiği F P S kırk beş F P S. Ama ben e, yani o günkü videoyu iPhone on üçte çektim. O yüzden e, tabii ki altmış F P S aldı. altmış F P S veriyor iPhone on üçler. Haberiniz olsun. E, ve arkadaşlar şöyle. Ben şimdi Rabia'nın oyunlarını sileceğim. Rabia acaba ne yapacak? Çok merak ediyorum. O zaman arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar Rabia işte gördüğünüz gibi yerinde oturuyor. Rabia merhaba. Nasılsın? Hmm. Nasılsın? Aa, Rukiye Çetinkaya. Rukiye Çetinkaya'yı mı izliyorsun? Rabia'cığım, telefonu bana bir versen çok iyi olacak.
Niye?
Ya ufak bir işim vardı.
Ne işin var?
Sen bak Rukiye Çetinkaya'yı izle. Ben sana o kadar açtım, tamam mı?
Ne işin var?
Benim mi? Ya bir şeylere bakacağım da işte hani ben video çekiyorum ya.
Nereye? He?
Videolarıma bakacağım. Verebilir misin?
Ne için?
Yani arkadaşlara göstereceğim videolarımı da ufak bir.
Çok mu?
Yok çok değil. Odaya gideceğim ufak bir yani videolarımı göstereceğim. Çünkü burada benim birazcık başım ağrıyor ya. Odamda sessiz gene bir göstereyim arkadaşlara. Hadi ver ne olur.
Af ya.
<laughs> Tamam ver hadi. Ver Rabia. <laughs> Tamam mı? Ben de aldım bir.
Bir işler karıştırmıyorsun değil mi sen?
Ne?
Bir işler karıştırmıyorsun.
Yok canım, ne karıştıracağım ben. Arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar geldim bu şekilde. Rabia ile benim küçüklüğüm var. <laughs> Buradan hızlıca arkadaşlar oyunlarını sileceğim. Bakın görüyorsunuz değil mi? T R T gibi. Sil. Tamam. <laughs> Bir oyunu sildim. Vallahi Rabia şaşacak. Şunu da çok seviyor. Hepsini sileceğim böyle. Birkaç tane sileceğim. Rabia bakalım fark edecek mi? Şöyle neleri alırım, neleri silsem. Bak şunu da silsem mi ya? Şunu sileyim bak. Var ya. Bir sürü oyun yüklemiş ya. Yazık yani. <laughs> Sildim. Tamamdır. Şu an için iyi. Bakın P U B G ve Brawl Stars olmazsa olmaz. Hesabım vardı ama ben şu anda iPhone on üçten oynuyorum arkadaşlar. altmış F P S.
Şuradan bir çıkalım. Tamam. Bakalım fark edecek mi? Rabia alabilirsin. Arkadaşlara kanalımı göstermişti. Anla yani.
İnşallah bir şey karıştırmaz.
Niye? Yok ya, bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım. Bak bu da...
Ya benim annem nerede?
Ne? Bir şey yok ya. <gasps> Rabia'cığım sakin. Yok ha, sen onu fark et.
Yaptın.
Tamam tamam sakin ol. <laughs> Çok özür dilerim, tamam tamam. Tamam özür dilerim, özür dilerim. Bir sen bir daha yüklersin hadi hadi.
Oy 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 oy.
Aa. Rabia. Bir sefer sana bir şey yapmayacağım, tamam mı? Bak gülüp gülüp durma, sana bir şey yapmayacağım.
Ne?
Yok kızım, almayacağım bir şeyini. Sadece kumandayı alacağım. Kumandanın arkasına yazılar yazıyor. Fark ettin?
Kapatma, ben bir şey.
Yok kapatmam, merak etme. Kumandanın arkasına bir şeyler yazıyor. Böyle. Dur bir dakika, şu kumandada ne yazıyor acaba? Bakalım. Neler yazıyor neler. Bu ne be? Aa, sayılar var arkadaşlar. Dermişim. Niye kapat? Tamam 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 tamam. Tamam çok çok. <laughs>
Ben de sana bir tane fışkırtma çek.
Bakın arkadaşlar, şu da benim yeni yaptığım.
Onu boyayacağım. Ay kaçıracağım.
Abi ya.
Ne?
Tamam hadi bak, açtım senin istediğini. Sen bak bunları çok seviyorsun. İzle bakalım.
Ama sen
Rukiye Çetinkaya, Rukiye Çetinkaya yeni atmış.
vermeyeceğim arkama.
Tamam ya. Tamam tamam.
<laughs> Hmm.
Dur sakin. Tamam gir sakin. Rabia. Rabia. Şuraya işte para koymuş, gözüküyor mu bilmiyorum. O parayı şimdi arkadaşlar bir alacağım. Rabia!
Ne?
Niye, niye bağırıyorsun?
Ya niye sürekli geliyor?
Bir şey yapmayacağım ya, merak etme.
Ne yapıyorsun?
Bu ne be? Sünger Bob mu?
Hmm. Sünger Bob değil.
Sence sünger? Bak.
Lemon.
Aynen. Minyon o. <laughs> Arkadaşlar ben boyadım. Şu elleri ne ya?
Benim de var taş boyam.
Elleri gitmiş. Taş boya. Cım.
Hmm, ne yapıyorsun?
Hiç böyle gösteriyorum da arkadaşlara. Hmm, iyi misin?
Hmm.
Nasılsın? <laughs> Hay hay. Parayı kaptım. Tamam. Rabia, yırtacağım parayı. Ne yapıyor? Ya bir, bir şey yapayım dedim.
Paramı bırak.
Seni rahat bırakmayacağım bugün. Bir çıkış <laughs> Tamam tamam.
Bir de sana fışkırtma çekeyim. Uyuyorsan üstüne çok bir atarım.
Ama bir şey diyeceğim. Onun adı fışkırtma değil ama, tamam mı?
Ne?
Kışkırtma. Bunu bir Nisan'da çekmek istedim. O gün video yapmamıştım. Bak bir Nisan'da çeksem sakin.
bir Nisan. <laughs> Bugün bir Nisan değil ama bir Nisan diyorum ben. Tamam tamam sen telefonuna baksana hadi. Çok özür dilerim Rabia'cığım. Hakkını helal et. <laughs> Tamam tamam. Hadi arkadaşlara bari görüşürüz de. Arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın Rabia'cığım. <laughs> Hoşçakalın.